Bediye.
Ne oldu? O iş tamam, gitti artık. Peki radyo ne olacak?
Ah, onu ne yapacağız bilmem.
Abi bu da <clears throat> tamam ya. Şu dalga diyorum. Neşriyat başladı. Neşriyatı biliyoruz ya, bu dalgasını. İtme ulan, deve!
Sayın dinleyiciler, şimdi naklen yaptığımız yayında Kredi Bankası'nın altın sesli çocuk müsabakası yıldızı olan Altın Sesli Ayşecik'i dinleyeceksiniz. Bu programı size reklamcılığımızın medar iftarı olan Rüzgar Reklam takdim etmektedir. Altın Sesli Ayşecik, Ayşecik!
Sakın darılma bana, ah yaramaz yok yok yok. Kalbim açıktır ama hiç kırılmaz yok yok yok. Anlatacağım hikaye böylece.
Ayşe şarkısına başladı, şimdi tam hapı yuttuk.
Peki şimdi ne yapacağız?
Ben de bilmiyorum.
Gel çıtı pıtı kız, ah gel gel.
Tamam, radyoyu kısalım.
Müsabakalar başladı, radyonun sesini açsana kızım.
Ah, çok cırlak bir ses de onun için kıstım. Vallahi dinlenecek gibi değil. İsterseniz ben size bir şarkı söyleyeyim, ha?
Tabii, söyle.
Söyleyeyim mi kız?
Söyle.
Figaro, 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 Figaro. Figaro, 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 Figaro geldi, Figaro gitti, Figaro geldi, Figaro gitti.
Ne oldu bu kıza? Sevim! Sevim! Misafirler radyoyu dinlemek istiyor kızım!
Radyoyu mu?
Biraz daha aç şunu!
Aç! Peki.
Gel gel, gel çıtı pıtı kız, ah gel gel, gel çıtı pıtı kız, ararım seni her yerde.
Ne yapacağız şimdi? Ah, gel benden! Twist! Twist!
Koş koş, koş çıtı pıtı kız, ah koş koş, koş çıtı pıtı kız, beraber hayat olur. Sakın darılma bana, ah yaramaz yok yok yok. Kalbim açıktır ama hiç kırılmaz yok yok yok.
Bu ne terbiyesizlik!
Anlatacağım hikaye böylece, izlerini inşallah kırmaz.
Sana radyonun sesini aç dediler, göbek at demediler, oturun şuraya! Aç şu radyoyu!
Gel gel, gel çıtı pıtı kız, ah gel gel, gel çıtı pıtı kız, ararım seni her yerde.
Aa, terbiyesizler! Ha?
Koş koş, koş çıtı pıtı kız, ah koş koş, koş çıtı pıtı kız, beraber hayat olur
Bu ne? Ses? Kimin sesi?
Bilmem.
hoş.
Ayşe nerede?
Sakın darılma bana, ah yaramaz, yok yok yok, kalbim
Yatağında.
Öyleyse ben bir bakayım ona.
açıktır ama hiç kırılmaz, yok yok yok. Anlatacağım hikaye böylece.
Oh! Konyak değil, kalorifer kömürü. Her yudumda bana biraz daha yaklaşıyorsun, Bedia!
Ayşe! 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 Neredesin? Ayşe! Aa, Ayşe!
Efendim?
Yattın mı hemen?
Evet yattım halacığım.
Ne yapıyorsun sen öyle?
Sallanıyorum.
Yorganın hali ne bu? Deve hörgücüne dönmüş.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Aa, dur bakayım, hasta mısın sen? Ateşin mi var yoksa? Ay! Parmağım koptu! Seni hain kız seni! Kalk bakayım! Parmağımı ısırmak ne demekmiş, ben sana göstereyim! Aa, Rüknettin!
Bedia!
Seni yam yam herif, yedin beni!
Ah, yapma! Vurma Bedia!
Sus mudur nedir?
Vurma!
Parmağım!
Kıyma bana Bedia!
Ben...
Bedia!
Sus!
Vurma! Vurma Bedia!
Söylenme!
Bedia!
Söylenme!
Vurma! Vurma Bedia!
Söylenme diyorum sana, söylenme!
Bedia!
Söylenme!
Bedia! Bedia! Ah.
Yıkıl! Aa, vurdu!
Vururum ya! Benim elim armut mu devşiriyor?
Aa, öptü!
Öperim ya, öperim! Gel buraya lan! Gel şuraya! Gel! Kıpırdama! Kıpırdama! İç! İç şunu!
İçemem, içemem, içim bulanıyor!
İç! İç!
Ama...
Kalkma lan!
Peki, peki!
Kalkma!
Ay,
Ah, ah.
Rüknettin, Rüknettin!
Öp! Sen de beni öp!
Ah, Rüknettin!
Abla!
Sayın dinleyiciler, harika sesli Ayşeci'yi dinlediniz. 5 dakikalık aradan sonra tekrar Ayşeci'ye kavuşacaksınız. Şimdi plaklardan ara müziği.
Ha tamam, ben şeyini...
Konuşabilirsin, tamam. Ama o tarafta konuş. Hadi git başımdan ya, git!
Ya o <laughs> tamam ya, tamam ya. Anam benim be, helal be, o ne ses be, baban da mı bülbüldü be?
Yaşa benim küçük meleğim, beni uçurumun kenarından kurtardın.
Nasıldın Fikret abi?
Helal!
Kanarya gibiydin, kanarya.
Fikret! Fikret!
Kurtulduk Seyhan abla, çok iyiymişim.
Ne var?
Bir de sen burada eğlen. Şimdiki dertten kim kurtaracak bakalım?
Ne derdi be?
Ne oldu?
Niye abla? Ablam Rüknettin'i yakaladı. Yakaladı ya! Ya! Şimdi gelir neşriyatı durdurur.
Rüknettin ne yaptı?
Peki nerede yakaladı, nasıl yakaladı ya?
Nasıl oldu bu? Bak, Rüknettin amca ablamın üzerinde havaya kalkmış, bacakları yukarıda duruyordu.
Bacakları yukarıda mıydı?
Evet.
Helal!
O ne demek?
Anlatırım sonra.
Yürü ulan!
Yürüdüm Rüknettinciğim.
Zırlama lan!
Peki Rüknettinciğim.
Ne duruyorsunuz hala? Niye şarkı söylemiyorsun kız? Sen şurada dur, sesin bile çıkmasın.
Emret Rüknettinciğim.
Hadi başlayın bakalım. Sen de ufak yollu çocuklardan af dile bakalım.
Peki Rüknettinciğim.
Sus lan! Peşiyle olmaz lan! Öp çocuğu, seninle iftihar ediyorum de bakalım.
Ben bu güzel Ayşecik'le iftihar etmem de kiminle ederim?
Halacığım.
Hadi söyle kızım şarkıyı. E ne duruyorsunuz? Siz de çalın. Canım, Rüknettinciğim!
Anam, bediam yavrum!
Canım!
<laughs> Helal!
Canım!
Hadi bakalım abi, yap şunu hemen.
Rüknettin!
<laughs> Ha bana bak! O seninkiler ne yapıyordu orada? Hani böyle amuda mamuda kaç dinle.
Ha, bak şöyle bir şey.
O ablan var ya ablan! Artık o senin ablan değil.
Ya neyi?
Rüknettin'den yengen, yengen! <laughs> Ya!
Sakın darılma bana ah yaramaz yok yok yok. Kalbim açıktır ama hiç kırılmaz yok yok yok. Anlatacağım hikaye böylece, sizleri inşallah kırmaz. Yok yok yok.